Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Biliyorsunuz ki salgın nedeniyle bu videolarıma biraz ara vermiştim. Fakat çok soru aldım. Tekrardan kısa çalışma ile ilgili size sorularınıza karşı hemen kısa bir video çekeceğim. Kısa çalışma ödeneğine 90 gün boyunca faydalanabileceğiz. Yani 3 ay boyunca biz bu kısa çalışma ödeneğini alabileceğiz. En sonki ödeneğimizi 5 Temmuz'da alacağız. 90 nakdi ücret desteği de aynı şekilde 3 ay boyu, yani bunların süresi 3 ay. Ücretlerini bankalara yatmayanlar, postaneden alanlar, bunlar İşkur'un sitesine girip, İşkur'un sayfasına girip tekrardan hesap güncellemelerini kendileri yapmaları gerekmektedir. İşkur kaydı olmayanlar mutlaka İşkur kayıtlarını yapsınlar veyahut da postanede daha önceden hesabı olanlar, bu kişiler postanedeki daha önce hesaplarına yatmışlar. Hani bunlarla da karşılaştık. Kısa çalışma ödeneği bu ay, yani Haziran ayında TC sonuna göre 0 ile biten ayın 1'inde, 2 ile biten ayın 2'sinde, 4 ile biten ayın 3'ünde, 6 ile biten ayın 4'ünde, 8 ile biten ayın 5'inde alacaklar. Yani şimdi hani bana arkadaşıma yattı, bana yatmadı, ona neden yattı, ayın 5'ine kadar beklemelerini tavsiye ederim. Ayın 8'inde de nakdi ücret desteği, yani kısa çalışmadan faydalanamayanlar yatırılacaklar. En son olarak da yani bunu işverenlere söylüyorum. 1 Temmuz'a kadar işçi çıkartmak yasak. Kendileri istifa edebilirler. Ama ücretsiz izine göndermemiz biz işveren yani işveren ücretsiz izine istediği gibi gönderebilir. Videom bu kadar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İyi günler, sağlıkla kalın.